Değerli arkadaşlar, konumuza özel tarihlerle devam ediyoruz. Eksen eğikliği sonucunda mevsimler oluşuyordu ve bizim için özel tarihler vardı. Bu özel tarihler yirmi bir Aralık, yirmi bir Mart, yirmi bir Haziran ve yirmi üç Eylül'dü. yirmi bir Aralık ve yirmi bir Haziran'ın diğer adı gün dönümü tarihleriydi. Diğer adı ise solstice'ti gençler. Soru bankalarında dengeleyebilirsiniz, dikkat edin. yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihlerimizin diğer adı ise ekinoks tarihleriydi. Ekinoks tarihinin diğer adı ise gün eşitliğiydi. Gün eşitliği derken neyi kastediyorduk? Gece gündüz eşitliğini kastediyorduk. Hem kuzey yarımkürede hem de güney yarımkürede gece ve gündüz süresi birbirine eşitti gençler. Sadece şunu bilmenizi istiyorum. Ekinoks tarihlerinde güneş ışınları tam öğle vakti ekvatora dik açıyla düşer. Lütfen bunu not etmeyi unutmayın. Güneş ışınları öğle vakti ekvatora dik açıyla düşüyor yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül ekinoks tarihlerinde. Peki yirmi bir Aralık'ın nasıl bir özelliği vardı? yirmi bir Aralık gençler en uzun gece, gecenin yaşandığı tarihti. yirmi bir Haziran ise en uzun gündüzün yaşandığı tarih. Peki şöyle düşünelim. yirmi bir Aralık'ta yaşanabilecek en uzun gece yaşandığına göre yirmi bir Aralık'tan yirmi bir Mart'a gelene kadar ne olması gerekiyor artık gençler? Gece süresinin kısalması gerekiyor. Ne zamana kadar? yirmi bir Mart'a gelene kadar. yirmi bir Mart'ta gece ve gündüz süresi birbirine eşitlenir.